Disco, disco. Kapışın altı bayır, kapışın altı bayır, yanıyorum cayır cayır.
Yanıyorum cayır cayır.
Bravo! Ana beni evlendir, baba beni evlendir.
Hem sevaptır hem hayır, hem sevaptır hem hayır.
Hem sevaptır hem hayır, hem sevaptır hem hayır. Yavrum eğlen havada, stüdyo eğlen.
Haydi Ereğli uyuma Ereğli. Haydi Alaplı. Haydi Kaptaş.
Tanju Eylem, eğlen yavrum.
Haydi ver coşkuyu ver.
Hazırız, eğlen havada Sapı koy.
Hadi ayağa kalk ayağa. Hadi stüdyoya. Ama gidiyor.
Sapı koydum legene, başıma gelene, ben canımı veririm, veririm, veririm. Yeah, yeah, okey, şimdi geliyor.
Hele bak Bolulu'ya, stüdyo doluya. Hele bak Bolu'ya, stüdyo ne doluya.
Aha, o ne diyor lan? Uzun yollar uzasın, uzun yollar uzasın, koyunlar kuzulasın, koyunlar kuzulasın. Alacağım sevgilim, alacağım sevgilim, altınlar ucuzlasın, altınlar ucuzlasın. E maşallah. Tanju Eylem, eğlen yavrum eğlen. Facebook, Instagram. Ekle, abone ol. Ramazan Çelik. Sevgi Petek.
Ramazan Çelik sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz iki yirmi sekiz yetmiş.
Aha! Nasıl? Bravo!
Allah'ım.
Yavuz'um içeri gir.
Harun Çelik.
Ben şimdi, ben şimdi.
Havada uçan arı, havada uçan arı, sinekleri sapsarı, yaprakları sapsarı.
Sapsarı.
Allah Allah! Genç kızların içinde, genç kızların içinde
Genç kızların içinde ne arar koca karı, ne arar
Ne arar koca karı, ne arar koca
koca
koca karı.
karı.
karı. Helal olsun.
Yavrum. Kaptaşlı Ramazan, Kaptaşlı.
İşte Tanju Eylem. Eğlencenin adresi.
Teşekkürler, saygılar.
Yanaş.
Aha.
Ye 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 ye.
Suyu koydum güvüme, suyu koydum güvüme. Bugün geldim merkeze, bugün geldim merkezime.
Merkeze.
Çoktan beri görmedim, çoktan beri görmedim. Hasret kaldım yüzüne, aşağıdan yavrum. Salan. Helal. Helal Devam.
Allah Allah!
Aman aman aman.
Yanaş, yanaş, yanaş.
Hadi mi yalan? Ver cümbüşü, son kez cümbüşü ver. Şimdi.
Her gün merkeze gelen, her gün merkeze gelen adamın dibisin Tanju Eylem.
Yavrum benim.
Hop yaşa.
Kapısı olukları, Bolu'nun olukları, biz çektik soğukları. Ramazan abim çekti soğukları.
Solukları oh! Helal.
Ne de güzel oynuyor, ne de güzel oynuyor.
Güzel oynuyor.
Merkezin konukları, merkezin aşıkları.
Merkezin konukları. Hoppa. Oh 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 oh.
Aman aman, salla salla.
Merkez T V yaz. Bir boşluk bırak. otuz sekiz otuz dört. Gönder gelsin.
Götür götür götür. Maşallah.
Götür götür götür.
Beğenmezsen bedava.
Dereler doludur taş, dereler doludur taş. Helal olsun Adil Kabataş.
Bize mesuldur kardeş.
Helal.
Ne oturup duruyorsun, ne oturup duruyorsun. Kalk da kapbaş oynayak. Kalk da Aziz kapbaş oynayak.
Yavrum.
Oh yaşa Aziz.
A benim şekil yarim, a benim şekil yarim. Önümden şekil Ali, yanımdan çekil hadi.
Arkama gelme lan.
Aman helal Beyza, helal maşallah.
Oh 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 oh.
Yıkılıyor merkez T V, yıkılıyor. Maşallah.
Adil'in cebi delik, Adil'in cebi delik. Ne güzel oynuyorsun sen Ramazan da Çelik, Ramazan Çelik.
May.
Oh.
A benim ömür yarim, a benim ömür yarim, gözleri kömür yarim, gözleri yeşil yarim.
Helal helal. Kaptır, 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 kaptır.
O kömür gözlerine, o kömür gözlerine ben olam köle yarim, ben olam köle yavrum.
Allah Allah.
Allah. Hür. Yandan. Rap gelsin bir rap rap. Disco. Yeah yeah.
Sko, sko.
Son kez disco.
Haydi. Çakmaklardan geldiler, çakmaklardan geldiler. İşçinin kralıdır Zonguldaklı madenciler, Zonguldaklı madenciler.
Patron.
Hop!
Madencilere gelsin. Gelin madencisi. Kandilli ocakları, kandilli ocakları keskindir, nacakları keskindir, nacakları.
Nacakları.
Hey, hey!
Alex Benze gelsin.
Helal olsun be. İşte.
Madenciler geliyor, madenciler geliyor, kaldıralım kolları, kolları kaldır havaya.
Allah.
Helal olsun Tanju.
Aman.
Haydi Ereğli, haydi Zonguldak, Alaplı. Haydi Yığılca, uyuma Yığılca.
Ereğli. Aman aman aman.
Haydi Manisa, Kayseri, Antalya, Mersin, Hatay, Mahmuday. Oh!